Malı bulan mağribiler, Cuma akşamından beri bu olay üzerinde tepindikçe tepiniyor. Normaldir. Elbette yadırgamıyoruz. Rakibinizin milletvekili bir hata yapmışsa siz de elbette bunun üzerine yürüyeceksiniz. Evet, Lütfü Bey bir hata yaptı. Karşısındaki genel başkanına, hem de kadın olan genel başkanına ağza alınmayacak küfürleri, hakaretleri etmiş, ahlaksız bir adam da olsa koruma içgüdülerine, sinirlerine hakim olması gerekirdi. Siyasi deneyimi ve konumu bunu gerektirirdi. Ama maalesef olamadı ve hislerine yenik düştü. Elbette bu hatayı mazur görecek değiliz. Lütfü Bey bir hata yaptı, sorumluluğunu aldı. Bundan sonrası bu özrün karşılığı nedir? Onu anlamaktır. O özrün karşılığı bundan sonraki fasılda hukuktur. Ama suçunu, hatasını, yanlışını kabul etti, ısrar etti mi? Hayır. Bizi milletimize karşı mahcup etmesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyor. Grup toplantımızı kapatıyorum.